Çocukluğumuzda bir dönem komşuluk yaptığımız için çok eski yıllardan tanıyoruz. Bursa'nın kent yaşamı, gelenekleri ve kültürel değerleri üzerine çalışmalarını da, kitaplaştırdığı araştırmalarını da ilgiyle izliyoruz. Açıkçası, Kenan Yetişen, yıllardır Bursa gelenekleri ve kültürünü geleceğe taşıyacak araştırmalara imza atıyor. Bunu da, Bursa Kent Konseyi Tarihi Kültürel Miras Çalışma Grubu, N D A kimine öncülük ettiği, kiminde katılımcı olduğu çalışmalarla yapıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Gastronomi Festivali'ndeki çalıştaya da Bursa Kent Konseyi adına katıldı. Sohbet ederken, çalıştaydan söz açılınca Kenan Yetişen de düşüncelerini paylaştı. Bursa'nın yemek kültürü geçmişinde, kentle bütünleşen kestaneli yemekler var ama günümüzde yalnızca kestane şekeri biliniyor. O lezzetleri anımsattı. Kestaneli tavuk dolması, kestaneli kuzu güveç, kestaneli lahana dolması, kirde kebabı, kestaneli börek, kestaneli pilav, kestaneli perdeli pilav, kestaneli gerdan tatlısı. Ardından, bu yemekleri tanıtıp öğretmek gerekiyor, dedi ve ikincisi düzenlenecek gastronomi festivali için de erken öneri yaptı. Kestane zahmetli ürün. Her zaman bulunmadığı gibi, iç kabuğunu soymak zor. Oysa her mevsim satılacak şekilde kaynamış ve soyulmuş kestane konserve haline getirilirse kestaneli yemek kolaylaşır, bu kültür de yaşar. Şunu da ekledi. Bunun için kadın kooperatifleri kestane kaynatma ve soyma makinesi almaya teşvik edilebilir. Dikkat çektiği şu. Almanya'da elmanın elli çeşit ürünü yapılıyor. Fakat Bursa'yla özdeşleşen kestanenin yalnızca şekerini biliyoruz, kültürümüzü yaşatamıyoruz. Bir önerisi daha var. Bursa kültüründe ayvalı yemekler de var ama maalesef günümüzde bilinmiyor. Mevsimi dışında bulunamayan ayvayı da soyup doğramak ve şekersiz kaynatıp kavanozda yıl boyu satışa sunmak mümkün. Bursa için yeni öneri, Kestaneli Lezzetler Şenliği. Eylül ayında, Gastronomi Festivali N'deki çalıştaya Bursa Kent Konseyi Tarihi Kültürel Miras Çalışma Grubu'nu temsilen katılan Kenan Yetişen'in organizasyona uyarısı var. Festival çok güzeldi ama o tarih kestane ve ayva mevsimi değil. Ya tarih değişmeli, ya da kestane ve ayvayı her mevsim bulunduracak sistem kurulmalı. Bir önerisi de şu. Ayrı bir etkinlik olarak kestaneli lezzetler düzenlenebilir. A K Parti'de Nilüfer Çevikel sürprizi, C H P'de Erol Gülmez aday adayı. Cuma akşamı, A K Parti'ye yapılan aday adaylığı başvurularını incelerken sürprizle karşılaştık. O sürpriz, Bursa'nın genç sanayicilerinden Nilüfer Çevikel'di. Önce, kısa adı D O S A B S I A D olan Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği'nin ilk kadın başkanı, sonrasında kısa adı TÜGİAD olan Türkiye Genç İş İnsanları Derneği Genel Başkanı seçilen ve yüksek performansıyla dikkat çeken Çevikel, düşüncemize göre A K Parti'nin iş dünyasından gelen çok önemli kozu. Aynı listede, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Gülşen Orhan, I N kız kardeşi Veda Kılıç da Bursa'ya sürpriz. Buna karşın, C H P, Y iş dünyasından B T S O Yönetim Kurulu üyesi Aytuğ Onur'un yanı sonra kısa adı NOSAB olan Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Erol Gülmez de aday adaylığı başvurusu yaptı.
Geçmişte D S P Osman Gazi İlçe Başkanlığı döneminden tanıdığımız Gülmez'de sanayinin kozu. Yeniden Refah'ı Faruk Çelik mi ikna etti? Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, beş gün önce Cumhur İttifakı'na katılmayacaklarını, Cuma günü de katıldıklarını duyurdu. Bu kararın neden ve nasıl değiştiği tartışılırken, Oda T V araya Faruk Çelik'in girip uzlaştırdığını yazdı. Çelik de açıklama sonrası rahmetli Necmettin Erbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın eski bir videosunu sosyal medyadan paylaştı. Bursa onu börekçi Necati Usta olarak tanıyor, kürekten seçim sandığına. Onu, Okçular Çarşısı, N D A bin dokuz yüz seksen yedide açtığı ilk börekçi dükkanından beri tanıyoruz. Necati Danişan küçük bir dükkandan yola çıkıp, yalnızca çok çalışarak ve lezzetli ürünler sunarak müthiş bir başarı öyküsü yazdı. Bugün Bursa'nın değişik semtlerinde on beşe yakın şubesiyle satış zinciri oluşturdu. Hatta, börekçi dükkanlarına pideyi ve geleneksel yemeklerle lokantaları ekledi. O bakımdan, Necati Danişan, adıyla çok bilinmese de, börekçi Necati Usta olarak Bursa'nın tanıdığı bir isim. Son dönem, yaşamını Güzelyalı'da sürdüren Necati Usta'nın siyasete de ilgisi var, nitekim üç dönem A K Parti Mudanya İlçe Yönetim Kurulu'nda görev yaptı. Şimdi de, on dört Mayıs seçimi için A K Parti Y milletvekili aday adaylığı başvurusu yaptı. Elinde kürek, fırının başından seçim sandığına doğru önemli bir hamleyle harekete geçti. C H P belediye başkanlarını Ankara'ya çağırdı. Hedefte, on dört Mayıs'ta yapılacak seçim var, bu seçimde, Millet İttifakı na öncülük eden C H P'nin umudu morali yüksek. Dün de, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında C H P'li belediye başkanlarıyla Ankara'da toplantı yapıldı. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, toplantıyı, çok heyecanlı ve coşkuluyuz. Bir şey değişecek, her şey değişecek ifadesiyle duyurdu.